Ormanda Puki adında sevimli bir panda yaşarmış. Ama Puki her şeye mızmızlanırmış. Güneş çok parlak olunca gözüm kamaşıyor dermiş. Bambu sert olunca dişim acıyor dermiş, rüzgar estiğinde üşüdüm diye mızmızlanırmış. Bir gün ormanda küçük bir kuş yere düşmüş, kanadı kırılmış. Herkes temizlikle meşgulken sadece Puki boşmuş. Önce mızmızlansa da kuşun çaresiz halini görünce hemen yardım etmiş. Yumuşak yapraklardan yuva yapmış, kuşu korumuş. O günden sonra Puki daha az şikayet eder olmuş, daha çok yardım etmeyi öğrenmiş. Ve gökten üç bambu yaprağı düşmüş, biri Puki'ye, biri kuşa, biri de bu masalı dinleyen sana. Artık Puki hem mızmızlanmayı bırakmış, hem de arkadaşlarına yardım etmenin ne kadar güzel olduğunu anlamış. Günler geçtikçe Puki ve kuş arasında güçlü bir dostluk oluşmuş ormanda, birlikte daha pek çok maceraya atılmışlar. Her yeni günde Puki ormandaki diğer hayvanlara da yardım etmeyi öğrenmiş ve herkesin dostu haline gelmiş.